Taralı bölgenin alanı istenmiş. B A'yı uzatalım ve C noktasından bir dikme indirdiğimiz zaman bu kenarımız buraya paraleldir. Ve B D eşit D C olduğu için A B de buradaki A H'a eşittir. dört oldu burası. Demek ki orta taban. O halde burası sekiz ve burası altı oldu. Demek ki burası da altıdır. Buradaki üçgen alanı altı çarpı dört yirmi dört bölü ikiden on iki. Tabanları eşit olan üçgenlerin alanları birbirine eşittir. O halde burası da on ikidir. Şimdi bir de şu şekilde çözelim sorumuzu. Görürsek orta nokta çizelim orta taban. Mesela D noktasından paralel bir doğru çizdiğimiz zaman buradaki doksan ters açıdan buraya geldi. Orta taban çizdiğim için burası beşe beş oldu ve burası da üç oldu. Buradaki üçgen alanı üç çarpı dört bölü ikiden altı. Tabanlar eşit olduğu için alanlar da yine birbirine eşittir. Taralı alan on iki olacaktır. Yine şöyle yapalım. D noktasından karşıya paralel çizelim. Orta taban çizdim. on sağ burası o zaman beş oldu. üç dört beş üçgeni burası da üç oldu. Ve altı çarpı dört yirmi dört, yarısı on iki. Tabanları eşit. Burası da on iki oldu alanımız. Ve yine şöyle yapalım. Bunu uzatalım. Buradan dikmemizi indirelim. Kelebek benzerliği oran bire bir ise dörde dört. altı sekiz on üçgeninden burası altı. Taralı üçgen yüksekliğim altı, tabanım dört. altı çarpı dört yirmi dört bölü on iki olacak diyoruz.